Yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün P U B G Mobile Ambar oynuyoruz. Hemen şöyle bombamızı atalım. Bir sorun oluştu arkadaşlar. Onun için biraz geç başlatabildim videoyu. Şöyle al. <laughs> Hop. Nereden sıktı? Vay vay vay, hemen kaçıyor bak ya. Bak benden kaçıyorsun sen. Hop hop hop. Nasıl şöyle bir bakayım. Şöyle yapacağız. Şöyle geri geri gidince daha iyi oluyormuş ama. Kimse yok mu şurada? Adamlar orada gibi. Aferin.
Dead.
Al. Hadi güle güle.
Reloading.
Anladım orada birisinin olduğunu ama.
You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Orada birisi olmaz. Neyse arkadaşlar hemen böyle. Koş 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 koş. Koş. Al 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 al. Buradalar hala. Ama sniper'a geç hızlı. Ee, orada mı? Hop.
Red team victory.
Arkadaşlar ilk oyunda yenildik ama hiç sıkıntı değil. Devam edeceğiz. Şöyle hızlı hızlı biraz. Devam et. Tamam. Devam et. Yeni güncelleme gelmiş. Onu da ben hala güncellemedim. Çok yer kaplıyor. Bilmiyorum ne kadar olduğunu ama kaplıyordur. Evet arkadaşlar, tekrar eşleşme başladı. Şu on iki, on yedi, on üçüncü seviyeleri aslında kolayca alabilirim de diğerleri zor. Zaten diğer yirmi yedi seviye. Aa, on yedi seviye. Ben de on yedi seviyeyim. Aha ne kadar güzel. Şu, şu. Şimdi hemen başlasın. Şöyle haritamızda görünüyor bakın şöyle ortada. Evet başladı. Şunu biraz kısayım arkadaşlar ya da şöyle iyi mi? İyidir ya. Evet böyle e, biraz dondurayım isterseniz. Evet arkadaşlar, Yaren de geldi. Hoş geldi. Yaren ne yapıyorsun?
The blue team has scored for the first time.
Hoş geldin bu arada kapıdan onu bir e, açtım kapıda misafir geldi.
Yaren ama biraz yüksek sesli konuş çünkü sesi fulledim.
The blue team is unstoppable!
Uuu al.
Fulledin mi?
Arkadaşlar bu arada ben nane yedim.
Uf. Nane mi? Ama elinde mısır var. Sen nasıl nane yedin?
Killing spree
Aa.
Kahvaltıda yedim kahvaltıda.
for the blue team!
Kahvaltıda yedim.
Kahvaltıda. Bir de akşam akşam kahvaltı mı olur?
Evet doğru. Ama kahvaltıda başla.
Allah'ım ya, alamıyorum.
Aslan ya.
Ee, Allah Allah. Niye alamıyorum ben şimdi? Neyse alamıyorum. Evet, bu ne lan? Bu ne mi? Aldın abi senin o da.
Cover me!
Evet. A K M olsaydı daha
Killing spree for the blue team!
A K M'miz yok, A K M'miz. Al sana, al sana, al sana, al. Sağ sol sağda.
Reloading!
Nasıl öldürdü bu bizi ya? Neyse hiç sıkıntı değil, şimdi tekrar.
Bombayla öldürdüler.
Heh, şimdi A K M aldım.
The blue team is in the lead.
Sana A K M. İnşallah bombası. Fırla. Şimdi bize dalalım. Hadi koş. Oo, biz gelelim kere. Aha aha. Nasıl artık kaldık orada? Bak gibi duruyoruz orada, sıkamadım da.
Bir, bir, kalırım, bir, kalırım, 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 kalırım.
Aa, yine öldürdü.
Bir, ben sana şarkı vurdum ha.
Yine öldürdü ha. Ne? Oh be, bu sefer öldürdü.
İstanbul'da gezelim. İstanbul'da gezelim, İstanbul'da gezelim, İstanbul'da gezelim. Hadi gel köye gidelim. Hadi gel köye gidelim. Allah. Zeytin peynir onlara.
Killing spree for the red team!
Bak şarkım.
Lan bula bula bizi mi buluyorlar öldürmek için? Oo, otuz son on. Şuradan da alalım biraz da.
Aa, girdiler. Dozer geliyor.
Cover me!
Bir baktım adamı indirdim yani. İki üç tane indirdiler.
Ama bomba
Hadi bomba baksın yani.
Great, you're about to win.
Beşinci saat of.
The blue team is heading to a perfect win!
Hayır. Ya nereden çıktı bu? O harekete gel. Hareket çekiyor. Aa ben de hareket yaptım. Tamam yapayım. Aa.
Blue team victory!
Leş aldık. Leşimiz iki ama olsun. İyi oynuyoruz.
kim kazandı?
Değil.
Ulan be. Lan düştü.
Evet arkadaşlar.
Allah
Yaren'in mısırından ben de yiyeceğim. İzin veriyor musun Yaren?
kazanınca yorumlarım.
Oo, Yaren diyor ki eğer kaç leş yaparsan ben sana mısır vereceğim diyor. İki leş aldım. İki tane mısır kazandım yani. İki kişi öldürdüm ondan. Hemen hızlı başlangıç.
Abi sen iki kişiden değil mi? Sadece tek tek ye.
Tamam, tek tek gelin.
Allah.
Oo, altmış iki seviye var bizde. Bittiniz siz, bittiniz. Evet. Ben mavi takımdayım arkadaşlar. Bilin istiyorum. Yaren götürüyorsun mısırları. İşte niye bana vermiyorsun?
Ben
<laughs>
kazanınca vereceğim. Anlamıyorum.
Ben doğuştan kazandım. Neyse tabii hadi. Dur bir tane alayım da.
Allah.
Bak sen ver bana, tamam. Elim kirlenmesin, telefonla oynayayım ya. Tamam. İsteyince verirsin. Bir deneyelim bakayım.
The blue team has scored for the first time!
First time.
Team match, let's go.
Hı hı, güzel. Tamam yeter, ben yemeyeceğim. İyi iğrenç. R M X'te hadi.
Elimi temizleyelim.
Hadi. Ya niye alamıyorum ya?
Evet arkadaşlar, bize P U B G yeni izlediğim videodan P U B G şarkısı söyleyeceğim. Böyle elimi temizleyeyim. Heh.
Reloading!
Ben bir P U B G'yim, ben bir P U B G'yim, P U B G, P U B G, ben bir P U B G'yim.
Evet bakalım orada birileri var mı? Şimdi belli olur.
Le, tabi, hullu hullu.
Yok.
Abi bomba atman gerek.
Attık ya.
Killing
Hayır.
Yaren yapma yapma yapma, dokunma.
spree for the blue team!
Expired.
Evet arkadaşlar, ilk leşimizi aldık. Niye?
Kill.
İkinci leşimizi de aldık.
Cover me.
Şimdi içeri,
Hadi. Bomba mı da attılar?
içeriye dalma vakti. Aa, arkamızdan sıkıyorlar. Önümüzden niye sıkıyorlar hiç anlamıyorum. Aa, dur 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 dur.
Killing spree for the blue team!
Silah silah.
Killing spree for the blue team!
Silah A K M, A K M'sini sıkacağım.
The blue team is in the lead.
Ha işte budur. Hemen daha. Hemen böyle. Ne an? Ben düşmanım alalım. Şuraya. Burayı garantileyelim. Artık orada kim varsa bir dünyaya kavuşmuştur. Hadi. Hadi doğun, hadi doğun. Niye doğmuyorsunuz ya? Ya. Aa, orada orada yerde. Ha? Bak gelmez gelmez. Ben o diğerini öldürüyorum ya. Hemen geldiler. Hemen geldiler.
Ya ya.
Ha. Aa! Tamam, hemen sana getireceğim. Dur, şunları öldürünce hemen getireceğim.
Ya.
Yani bak.
Great. You're about to win.
Yiyor.
The blue team is heading to a
Yemeseydin.
<laughs> Özür dilerim, bir daha yemeyeceğim.
perfect win.
Arkadaşlar
Ben video katılmayacağım video.
Yaren, Yaren videoya katılmak istemiyor. Şuradan hemen onu kurdu Yaren'i gör. Video değil mi? Yeme o zaman.
Blue team victory.
Kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü rounda geçtik.
Oo.
Yaren tekrar videoya katıldı.
Oo. Mısırım da patlamış mısırlar.
Arkadaşlar vazgeçtim. İki round. Ya bu rounddan sonra bir round daha atacağız. Yani bir V S daha atalım mı bundan sonra?
Ne?
V S atalım.
Ne verse?
Ama.
Ambar resmi.
Evet.
Ambar resmi.
Atmayalım.
Atalım ya.
Tamam. Evet başlıyor.
İnşallah hemen A K M'yi alabilirim.
O ne lan? Avrupa ne?
<laughs> Top değil o kafa. Bak.
Team match, let's go.
Şu A K M. Evet, hemen aldık. Bombayı çek. Nerede? Şöyle.
The blue team has scored for the first time!
Bomba patlayan şöyle. Şöyle bir de bize gelelim. He. He. Kimsecikler yok. Aha. Hemen öldürdüler beni arkadaşlar. Hemen böyle ya böyle uzaktan sıksalar bile o kadar şanslıyım ki bana denk geliyor mermi.
The blue team is unstoppable!
Lan! Kendi bomba beni patlattı ya.
Killing spree for the blue team!
<laughs> Bunu bozuldu.
Reloading.
Kendi bombam bile beni patlatıyor. Ah ya, arkamdan niye vuruyor ya, ne kadar. Hiç arkamızdan vurulur mu? Evet, tekrar koşuyoruz arkadaşlar. Koş.
Yüz puan attım
Koşacağım, koşacağım.
The blue team is in the lead.
abi süre. Mami, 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 ağzım mami.
Hemen hemen gidelim. Ah ah.
Killing spree for the blue team!
Bir... O baba. Ya bir kere de ben öldüreyim ya.
Öldürdü zaten.
Aha, al öldürdüm beni. Kaç.
Reloading.
Abi, senin pillerin bitti mi?
He söyle. Ne pili ya?
Hayır. Hayır, silah pili.
Yok, bitmedi var. Bu, bu oyunda pil çok. Pil dediği de mermi arkadaşlar.
Mami diyecektim zannettim.
Expired.
Diyecektim.
Great. You're about to win.
Kalkanı varmış, bir tane süper gücü varmış.
The blue team is heading to a perfect win!
Cover me.
Oo, çok kalabalık.
Dead.
Aha, aldım bir tane.
Reloading.
Helal.
Allah! Kaçamadı. Yaren kaçamadı. Onu da alırdım ha. Onu da alırdım valla. Alacaktım da kaçamadım yani.
Blue team victory.
kırk yine biz kazandık. Bakalım leşimiz kaç? Yine de arkadaşlar en az leşi ben yapmışım. Buradan kendimi tebrik ediyorum. Aferin bana. Yaren ne yapıyorsun? Yaren sen yine mi Mısır'da olurdun?
Hayır.
Kimle olurdu?
Sana dedim ben salak mısın?
Arkadaşlar Yaren Mısırsız duramadı. İki saniye bir baktım Mısır. Ne Mısır'da olursun? Al. Neyse hemen. Bir hisse atıyoruz. Bu son bir hissimiz bu arada. <sighs> Açıl açıl açıl. Çok geç açılıyor değil mi?
Açıl susam açıl.
Ya bazı oyunlar çok geç açılıyor ama ne P U B G iyi ya. Bir tane oyun var, Marvel Şampiyonlar Turnuvası. Eskiden oynuyordum. Of, ne kadar geç açılıyor öyle. Savaş kazan. Çık böyle bekleye yükleniyor. Bekleye yükleniyor. Oo. Evet, beş saniye kaldı.
Team match. Let's go.
Şimdi A K M, A K M. Şöyle hemen.
First point for the red team.
Dürbünün A K M X'te. Allah. Lan. Arkamdayım ya.
Allah.
Bak sen hemen bana ateş ediyorsun ha.
Abi kafana tak.
Uzunu aldım iki tane de.
No mercy.
Evet, iki leş işte güzel. Aha. Adam içimizden geçti. Sıra bizde arkadaşlar. Sıra bizde.
Reloading.
Sıra biz. Sıra bizde değil. Bu sefer yeniliyoruz. Ama ben güzel burada adamları baya bir knockout. Hem knockout oldum hem öldürdüm ama. Ya niye bir tek beni öldürüyor? Hemen beni öldürüyor. Al bomba.
Killing spree for the red team.
Al sana bomba. Al, al sana bomba.
Bak sanki burada birisi var.
Ama
Ha şurada da.
o diğer tarafa
Expired. Cover me.
oraya gitti. De oraya.
Ay hemen beni öldürüyor ha. Hile mi lan bu adam? Nasıl öldürdü öyle iki dakika iki kişi? Olmaz.
The red team is in the lead.
Bak ya hemen öldürdü ya.
Abi ya.
İki dakika koşamıyorum ha. İki dakika koşamıyorum.
Abi.
Ha söyle.
Nasıl abi? Abi. Adamlar sana nasıl vuruyor biliyor musun?
Ama ben de anlamıyorum. Keklik gibi alıyorlar beni ya. Lan bu ne?
Nasıl vuruyor biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok. Nasıl vuruyor?
Dur söyleyeyim.
Söyle hadi.
Öncelik silahtan vuruyor, sonra bombaya tekrar atıyor, sonra silahtan vuruyor, pa pa silahtan vuruyor, sonra bomba öyle yapıyor.
Hadi be, ben sandım nükleer füze atıyorlar bana. Nükleer füze atıyorlar sandım ya. İki yere dedi. Bak ya.
Öyle yaparsan gel yenirsin.
Adam beni bekliyor kapının dibinde. Yine öldürdü. Yılan yılan. Yine öldürdü beni arkadaşlar. Bu son geliyor, dayan dayan. Dur. Hele şükür öldürdüm seni. Of mahvettin ya. İki defa üst üste vuruyor yani. Yılan gibi sürünerek gelmiş yani bir ayrı isterdim neyse.
Evet arkadaşlar, mısırım bitti ona göre.
Bu ne lan?
Baksana. Kerim baksana. Mısırım bitti, tabağa önlere bakıyorum.
Ya çık yani, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Yaren ya?
Neyse ben de tabağa geldim. Arkadaşlar bu arada tabağa geliyorum. Hmm. Hmm. Bu videoma like atın, ben
Arkadaşlar kulağım sağır oldu bombadan.
Killing spree for the blue team!
Böyle buradan gelen yok.
Vallahi da ben de Kerim'in saçından bıktım.
Ne, ne yapıyorsun Yaren? Bak. Ee, ne yapayım ben şimdi, şöyle kalayım mı? Ne yapayım? Ee, tamam tamam.
Al al al.
No mercy!
Geldim, gördüm, öldürdüm ve geri çekiliyorum.
Half of the match is over, and the red team is in the
Abi elini
Gel.
lead.
ne? Elini.
Hadi yine gidelim.
Be careful! You're losing the game.
The red team is about to win!
Adam yükseklerde ya.
Cover me!
Baba bak. <gasps> Nasıl fark etmedim ben onları ya?
Elini elini de.
Ay son darbeyi ben de ah kazandılar.
Red team victory!
Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.
Like a Hellcat.